Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çita oyunu oynuyoruz. Bu videoya 20 like gelirse eğer öteki bölümü yarın geliyor.
Diğer bölümü.
Bekliyoruz sizden 20 like.
Bağırma, benim yengem dalga geç. Şimdi <clears throat> ceylan avlamalıyız. Nerede olur? Az su içelim bir. Enerjimiz tükenmesin. Su içme var diye biliyorum ben. Su içelim.
Suda çok bulanık gözüküyor.
Suyun içi gözüküyor en azından.
Evet şimdi.
Şimdi ceylanların yanına gidiyoruz. Öl.
Oo, iki tane.
Diğerini kovalamalıyım. Enerjim bitiyor. Dur şu 24 can olan mı? Koş koş koş. Ya. Su içelim bir. Enerji bitiyor. 3'ten bir alalım. Tamam. 32. Onun şu canı çok fazla.
Hadi.
Ölüyor. Tek bir vuruş.
Hı. Level 3 olduk.
Yemek yiyelim. 3 olduk. 2 tane daha bunlardan yemeliyiz ama. Level 5 olunca bir tane şey oluyor. Aile üyesi geliyor. Yani yavru. Şimdi şunun yanına gidip öldürelim onu ama ya sessizce gitmeliyiz. Bu tuş aile çağırma tuşu normalde ama bunu açmadın diyor daha galiba. Şimdi gitmeliyiz. Yavaşça yaklaştık mı? Hızlıca koş. Şu tarafa doğru. Dur bir, ben kendim durayım. O neredeyse gör.
Galiba iki vuruşluk hem aldım. Hadi. Hayır ya.
Tek vuruşluk olabilir belki.
Yakından tek vuruşluk bence.
Kaçamaz. Bir canı kaldı.
Level 4 olmadık.
Bir tane daha yemeliyiz onun için. Şurada o bir tane.
Evet.
Nerede? Şimdi diğerini arıyoruz. Diğeri nereye çıkmış? Baksana diğeri nereye çıkmış? Doğru. Öldürelim. Ops.
Level 4 olduk.
Şimdi bir tane öldürmeliyiz. Level 4 olduk. Şimdi bir tane tavşan öldürmeye gidiyoruz. Tavşanların yerine bakalım. Evimiz oradaymış. Evimize bir gidelim. Yürüyerek mi gitsek oraya enerjimizi harcamamak için?
Bilmem.
Su buluruz ya zaten. Ha, bulduk su.
Basılı tut ona.
Basınca daha fazla geliyor. Su aygırı var yanımızda. Daha onu öldürecek kadar güçlü değiliz. O yüzden yavaşça gidiyorum.
Bu ses nasıl bir ses?
Çok kötü ya.
Oyunun Düzeltmesi lazım.
Dalga geçmek için koymuş gibi bir ses ya. 3 tane. 2 tane öldürmemiz gerekli bizim onu.
Yok, bir dene bir dene. Bak bir tane.
Bir tane dedim ya ben zaten. 3 tane öldüreceğiz. 3 tane öldürmeyeceğiz. 3 tane var burada. Biz bir tane öldüreceğiz işte.
Anladım.
Ben suda koşamıyorum. Ben suda koşamıyorum. Suda yiyeceğim.
Hı?
Aha bak boğuluyorum. Nasıl boğulmuyorum bunu?
5 level oldu.
Timsah var orada. <gasps> Şey geldi aile için. Alıyorum. Aldım. Aldım, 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 aldım. Onu yükseltmeliyiz. Şimdi yanıma çağırayım. Çağırıyorum. Nerede o? Neredesin? Hey. Onu şimdi tavşana saldırtırırız. Evim burası işte benim. Neden yıkıntıda yaşıyoruz? Meditasyon yapalım biraz, yatalım. Sönüyorsun ya. Hı? Şimdi biz tavşanları nerede bulmuştuk? Oraya doğru koşalım.
Şurada bir su iç. O içiyor ama.
Onun enerjiye ihtiyacı yokmuş galiba.
Bence de var.
Suyun içinde zıplama da yok. Ses çok kötü. Sesler kapanıyor mu?
Yapamıyor galiba. O
Müziği yok ki zaten oyunun.
başka bir şey var. Saçma bir şey yani. Sen ayarında durdur bence. Çık çık buradan.
Hı hı. Çıkabildik.
Timsah görevi olsaydı timsah giderdik öldürürdük de ama timsah zor ölüyor. Şimdi biz şeyin yanına gidelim. Tavşanların. Tavşanlar burada. Daha demin aslan gördüm de yanına gitmedim çünkü bizi öldürürdü aslan. Zürafa mı var orada? Saldırır bizimki. Şimdi bak şu bak bak bak. Öldürdü onu. Ben yiyeyim hemen. Ye ye sen de. Şimdi zebra o zürafa bulduk. İkisi de Z ile işe yaramaz ama. Onu öldürmeye gerek yoktu ama öldürüyor yine de. Ye. Yere gömüldü. Neyse. Şimdi nereye gidiyorduk? Zebraların yanına. Zebraların yeri o zaman şu gergedanın arkasıdır. Çünkü oralarda
Bu kadar değil. Canı 216.
ona anca biz 10. levelde falan saldırabiliriz ikinci bölümde.
İkinci bölüme 20 like. Bu bölüme 20 like gelirse ikinci bölüm hemen gelecek yani.
İkinci bölümü çekeceğiz. Şuradan çıkalım ama koşmamızı kapatalım. Ses çok kötü ya.
Birazdan videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gergedan şeyi öldürelim zebrayı.
Zebranın yeri belli değil ki. Daha demin görmüştük değil mi zebraları?
Hı. Haritaya girilmiyor mu?
Harita yok.
Nasıl bulduğumuz iyi oldu yani.
Ama burada yakınlarda gergedan mı var? Görmeden içeri gidelim. Ona saldırır yanlışlıkla ona basmayalım.
Zebralar şuradaydı değil mi? Tavşan, o zaman zebralar tavşanların yanındaysa. Timsah bile bulduk, tavşan şey bulamadık, zebra bulamadık ya. Şuradan zebraların nereye geldiğine bakalım. Zebra. Ama olmuyor, niyeyse gözükmüyor onun yeri orada. Biz daha demin zebra öldürdük mü? Hayır değil mi? Öldürmedik.
Hı hı. Bir sürü hayvan var. Zebra yok. Arkadaşlar galiba bulamayacağız. Videomuzun sonuna geldik. İnşallah 20 like gelir. İkinci bölüm kısa sürede geliyor. Hepinizi seviyorum. Bay bay.